Hey. Merhaba oyun severler, merhaba canlar. Kesmeyeceğim. O zaman da bana turnuvada küfür ettikten sonra özür diledim. Kesmiyorum. Konumuz bu değil ya. Konu karıştı. Bugün sizlerle birlikte mini royale oynuyoruz. Yani PUBG ama oyuncaklısı. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım. İzlemediyseniz yukarıdaki i butonuna ulaşabilirsiniz. Dümdüz PUBG ama oyuncaklısı. Öyle çok şey yapmaya gerek yok. Üçüncü şahıs oynamak istiyorum ama lobi çok dolu olduğu için ister istemez birinci şahısa atabiliyor arkadaşlar. Şimdi ben bu oyunu daha önce, şu anda lobideyiz, Beta'dayken oynamıştım. Beta'da herkes oynayamıyordu. Şu an oyun resmi olarak çıktı. Mini Royale Steam'den veya Epic Games'ten oynayabilirsiniz. Sponsor değil, merak etmeyin. Öyle söylüyorum işte. <clears throat> PUBG gibi oyun. Ücretsiz bu arada. O yüzden dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Üçüncü şahıs girdim ama lobiler, hani sunucular çok dolu olduğu için ister istemez birinci şahısa atıyor. O yüzden birinci şahıs idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Oyunun PUBG'den farkı öyle büyük bir farkı yok. Hemen farklarını bahsedeyim. Hazır oyuncular bekleniyorken 45 saniye var. Haritamız bu şekilde. Haritada işte böyle gezen, sürekli gezen bir tren var. Böyle eşya satın alabileceğimiz yerler var. Fortnite'dan alışık olduğunuz eşya dediğim şey işte zırh, silah, milah. Neyse. Ve şöyle 3'e basınca böyle bizi yukarı çıkartan bir halat var. Bunun süresi var. Bu zırhımız var, canımız var. Bu çok bir şey yok. Taba basınca şurada oyun için haritada para topluyoruz. Topladığımız paralardan buradan perk satın alıyoruz. Bu perkler bize ekstra iş yapıyor. Yani mesela eğilince hızlı koşmak veya sesinizi koşarken birazcık karakterin sesini azaltmak gibi böyle özel şeyleri var, etkileri var. Bunlar para karşılığı tabii. Öyle. Ama genel olarak haritadan silah topluyoruz. Yani şunları almasanız da hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Merak etmeyin. Öyle büyük bir şey farkı yok yani. 27 kişilik harita. 27 kişi başlıyorsunuz. Şu an 27 veya 30 kişi olması lazım. Tam olarak bilmiyorum. Yeniden doğma hakkınız var ölünce. Her 3 kişiyi öldürdükten sonra tekrar yeniden doğabiliyorsunuz. Alan 2 kere kapandıktan sonra bir daha yeniden doğamıyorsunuz artık. O hakkınız kapanıyor. Öyle bir şey. Atladım şuraya, hadi bakayım. Hava desteği ne lan? Var mı biri? Biri var mı? Hadi bakayım. Pompalımızı çektik, gereksiz. Oyunun daha bu arada kendini geliştireceği çok şey var ama gayet eğlenceli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir oyun... Aa, biri geliyor. Ah be. Bu silah iyi değil ya. Silahtan kaynak. Hey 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 hey. Sniper almış eline. Ayıp. Ne oldu ha? Vurabileceğini mi sandın ha? Seni canlı canlı yakalarım. Silah değiştireyim derken. Bende de var. Bende de var.
Oy! 75. Ama zırhından gitti. Zırhından gitti. Merhaba oyun severler. Merhaba canlarım. Evet. Bu arada adamla bir derdim yok. Hiçbir sıkıntım yok. Böyle aklıma geldi. Kendi kendime şey edeyim dedim. Lan lan reload at, reload at. Ananı satayım, atmadı reload. Tamam, bu bir kere öldü. Birisi var. Yakınlarda birisi var. Yukarıda mı? Şuradan zırhı alalım. Şunu da alalım. Reload niye atamadık ya? Malak gibi. Hey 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 hey. Ah be. Kalkandan gitmiş, kalkandan gitmiş. Hemen bir kalkan, hemen bir kalkan. Hangi kalkan? He! Zeki kalkan mı? Ne dedi? Tamam lan tamam. Bokunu çıkarmayın. Bokunu çıkarmayın. Kanka hedef alması zor. Ben ne yapayım? Oğlum ne oldu lan? Heh be. Can var mı can? Can falan var mı? İçsene. İçmişim evet. Şu anda oyunda bazı şeyler eksik. Beta'dayken sanki daha kolaydı bazı şeyler. Mesela canı falan içerken kendi kendine takılıyor bak böyle. Böyle böyle özellikleri var. Sanki hala beta'daymış gibi. Kanka ne yapıyor? Hareket eden trende ayıp. Alan kısıtlaması ne dedi orada? Bir şey yazdı. Kaç mı dedi? Ne yazdı? Buraya birisi geliyor. Hemen şuradan. Kalkanımızı alalım. Ha iyi. İyi scope gelmiş. İyi, iyi, iyi. Tabii ki silahların da şu şekilde mesela. Daha silahlarında böyle Fortnite'tan alışık olduğumuz şekilde enderlikleri var. İşte yeşil, mavi, sarı, yeşil, mavi, mor, sarı, kırmızı. Öyle. Onda da bilginiz olsun. Büyük bir fark edeceğini zannetmiyorum ama var yani. Ben neredeyim? Alandayım. Tamam, sıkıntı yok. Kaç kişi kalmış? 20 kişi kalmış. Bak 3 kişi öldürmüşüm. 19 kişi kaldı. 12 param var. Şimdi taba basıp buradan bir şey alabiliyorum, tamam mı? Ekstra zırh plakası alabiliyorum, taşınabilir. Veya genel iyileşmede %10 artış alabiliyorum buradan. Bunlar perk. Böyle. Veya silah da birden elde edebiliyorum. Silahım yoksa mesela. Nereden lan çalıyor müzik? Oy! Oy! Namık şey yok mu? Onlar harikadan. Ne IShowSpeed havlayınca bir sıkıntı olmuyor. Ben havlayınca mı sorun var?
Hı? Birisi bana sıkıyor. Abi. Abi bokunu yiyeyim abi, yapma. Ben ne yapıyorum? Şöyle hopa. Amına koyayım, kim sıkıyor lan? Neyse şurada şey zırh var. Altın zırh var. Yanımda yanımda. Neyse neyse 3 kişiyi öldürmüşüm. Yeniden doğma hakkım var. Zaten hiç kullanmadım. Ama bir alan daha küçülünce artık kullanamayacağım. Erken öldüm, iyi oldu, problem yok. Sadece silahlarım gitti. Yeniden doğunca böyle probleminiz var. Silahlarınız gidiyor. Ama bak şurada 3 kişi var oğlum. Neyse ki oyunda silah bulmak konusunda öyle çok zorlanmıyorsunuz. Çok kişi var. Çok kişi var annem, çok kişi var. Al artık al. Dıt dıt bir şey ötüyor. Okey. Okey. Bu ne lan, bu iyi değil. Bence en iyisi keleş ya. Keleşin de bu arada skin var benim. Niye bilmiyorum. Herhalde şeye oynadım diye. Beta'ya oynadım diye skin veriyorlar. Keleşin de skin var. Öyle. Yavaş be, kaç tane vuruyorsun? Hey be. Ne? Ay. Vurdum ya. Abi vurmuştum ben ya. Ah! Lan ne yerleştirme? Kime yerleştiriyor? Kim? Neyse tekrar. Tekrar bağlantı kes. Tekrar, bu böyle olmaz. Birinci olana kadar buradayız. Her 27 kişi 3 kere tekrar doğunca 50 kişi oluyor. Bir kere daha doğsa neredeyse işte 90-100 kişilik oyun olmuş oluyor. Aynen. Ben birazcık kendi halimde. Aa, şurası militer. Aa, Pochinki'ye atlayalım. Pochinki. Atlasana kardeşim. Pochinki'ye atlayacağım ya. Boş ver Pochinki'nin namık. Pochinki'nin namık boş ver. Anam şurada sarı bir şey var. Ha, sarı plaka. Sarı plaka. Plaka yerli, box örtü terli. Oha ne dedi? Evet be, biz cezayla bir büyümüş adamlarız. Hav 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 havla değil. Şurada da oyuncak asker var ama şuradaki gerçek. Tık. Öyle salladım bir tane, öyle boşluğa attım. Tutarsa. Ya tutarsa. Oba. Oy. Ha, böyle tırmanma da var bu arada.
Lan çabuk. Oy 47 44 vurdu ona. Patlattım. Ne kadar pisliyim görüyor musunuz? İnsanların oyunuyla. Aa şurada şey var lan. Çık şöyle. Heh. Heh. Yok olmaz. Bu daha iyi. Sniper lazım oğlum bir tane. Ha bir şey diyeceğim. Şununla oynayayım mı? Bununla oynayayım. Bu daha iyi gibi duruyor. Bununla oynayacağım. Ben bu silahla oynayacağım. Yeter ki kimse kalbimle oynamasın. Derere, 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 derere. Amına koy. Senin var ya. Senin annen kaşınıyor. Öyle bir şey. Deli ettiniz beni ya. Merhaba oyun severler. <laughs> Durup durup. Ayıp be. Ayıp oluyor abi ya. Kimse var mı? Oha alana bak. O bana kinlenmiş, manyağa bak. Kinlenmiş bana ya. Eledim deliye bak. Kanka şunu kullansana. Heh. Böyle ortaya atıyor malak gibi, böyle kullanıyoruz bunu. Bana kinlenmiş salak. Geldi beni öldürmeye. Aptal oç. Yakınlarda bir ses aldım şurada. Ben kaçanzi. Ay bayılanzi. Ben alana gidiyorum arkadaşlar. İki kişiyi vurmuşum. Bir kişi daha vurayım da. Zaten yeniden doğma hakkım vardı diye biliyorum bir tane ama olsun. Şu perkleri bak kullanabilir. Güvenli bir yerde bir perk satın alayım. Çünkü paralar boşa gidiyor. Yani ben bu paraları yemeyecekse ben niye geldim bu dünyaya ya? Hey! Emmoğlu. Bizi beğenmiyorlar emmoğlu. Öyle öyle attım bir tane. Uyarı ateşi. Hacı alana niye gidiyor ki? Na ananın ananın ananın. Keşke bizi beğenseyler emmoğlu. Böyle olmuyor emmoğlu. Ya onun bunun evladı. İkimiz de alandayız. Lan şerefsiz ya. Sen tam bir var ya aşağılık. Aşağı der Maxim. Aşağılıksın sen. Sen aşağılıksın. Altımda adam var. Havada vur. Havada vur. Hemen AK-47 gel. Çok hızlı aldım. Mecburi alış. Mecburi bir alış gerçekleşti. Lan sıkma sıkma. Anasını sattım sıkma.
Bir şey yok, bir şey yok. Oy. Oy. Mermi değiştir, mermi değiştir son anda. O bak, o paranın ne kadar değerli olduğunu görüyor musun? Bu arada canım kendi kendine niye doluyor? Hayırdır? Ben can basmadım ki. Can kendi kendine doluyor mu bu oyunda? Ya da can bastığında haberim mi yok? Bak sol üstte yeniden doğuşlar 0'da 1. İhtiyaç duyulan elemeler. İki kişi daha öldürmem lazım. Yeniden doğmak için tekrar. Onu diyor. Bir şey diyeyim. Şu pompalı değil mi lan? Yakınlarda bir denk gelirse pompalı sıkarız. Boşver, sniper namık. Ben bununla vuruyorum zaten. Sniper namık. 8 kişi kalmış. Ne alabilirim? Bölgedeyken %5 daha az hasar alırsın. Daha az hasar alayım ben. Sen bana daha az hasar ver. He, harcamasak da olur da parayı ama olsun. Alan geliyor. Eşyalık yaratık. Şuradan bir plaka alalım. Şuradan biri sıkıyor ama. Üst taraflara çıkmam lazım. Böyle olmaz. Aşağılarda olmuyor. Aşağılarda çok savunmasız kalıyorum. Baksana biri sıkıyor bak. Onun var ya, onun canını okudum. Şurası çok iyi. Şu tarafta birisi var mı? Bakalım bir kontrol. Kontrol. Merhaba severler. Kontrol. Kontrol ediyorum. Yavşak beni gözlüyor. Emine koyduğumun. Oy, öyle kafana sıkarım işte. Şu adam mı lan şu? Adam mısın lan işte falan gibi, öyle değil yani hani. Ölmüş mü falan anlamında. Ne lan, kim sıkıyor ne? Şuradan biri sıktı. Hangi şeref yoksunu aşağılık. Onun bunun evladı. Çok paraşüt çok ses çıkartıyor be. Yok yok, bir şey yok. Hadi hepsini topladım enayiler. He he. Hepsini toplamamışım. <laughs> Şöyle tam şurada bir plaka takalım. Plaka yerli. Oy, benim stratejik taktiksel dehaya bakar mısın? 3 kişi kalmış. Üçün biri de benim ya. Artık yeniden doğuşlar devre dışı. Bir zahmet. Bir zahmet. 3 kişi kalmış. Bir zahmet. Alandayım. Beni hiç ilgilendirmiyor. Şuraya gelecekler. O yüzden ben buradan önüme geleni öldürebilirim. Elimdeki teri sileyim. Merhaba oyun severler.
<laughs> Ah. Ay çatışıyorlar ya. Ne bu yabanilik, ne bu barbarlık. Aa. İşte oyuna odaklanınca böyle oluyor. Çok konuşamıyorum, kusura kalmayın aşkolar. Bizi beğenmiyorlar emmoğlu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, bu arada söylemeyi unuttum. İyi olur yani. 10 tane param varmış. Paraya hemen shield anlık lazım olabilir. O yüzden bir tane shield alalım. Aha. 1v1 kalmışız. 2 kişi kalmış. Yani 2 kişi, yani bir kişi kalmış. <laughs> Alanın böyle götündeyim, böyle alanın. Çıkmıyorum anasını satayım. Aha. Şuraya gelirse. Şuraya gelirse vuracağım. Gelirse vuracağım. Arkamdan gelemez zaten. Bence burada olduğumu biliyor ya. Ananı satayım, alan geliyor. Oy! Oy!
Why are we still here? Just to suffer?
Niye lahmacun? Çünkü lahmacun Shovel ismini birisi almış o yüzden. O yüzden lahmacun. <laughs> 11 kişiyi öldürmüşsün ama üçüncüsün. Hey, sen ikinciye bak, hiç kimseyi öldürmemiş. Mal. Üçüncü. O zaman üçüncü nasıl öldü? Bu kimseyi öldürmeden nasıl öldün lan? Sen nasıl bir ikincisin lan sen? Nasıl bir... Anlamadım. Ay, anlamadım ki ya. Çok iyi oyun ya. Ben bu oyuna bayılıyorum ya. Bu oyun benim hayallerimin oyunu ama üçüncü şahısla oynayamadım. Keşke üçüncü şahısla oynadığım şeklinde gösterebilseydim size. Neyse, bu videodan bu kadar. Daha fazlasını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup belli edebilirsiniz. Videoyu beğenip... Az önce söyledim ya. <laughs> Videoyu niye bir daha söylüyorum? Yapmadıkları için. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ben Enes ve çıktım. Bye.